Merhaba arkadaşlar, Ahbaplar konuşuyor. Ben Alican. Ya oğlum niye hareket ediyorsun? Bugün LOL oynuyoruz.
Ve dans ediyoruz.
<laughs> Xayah Rakan.
Oba.
Hadi gidelim.
Rakan aldırdı arkadaşlar bana. İyi dedi.
Hadi gel.
6300. Mavi öz verdim.
Cemal abimin ekonomisi bitti arkadaşlar. <laughs> Eko kaldı bu el.
Bitti.
Ne var?
Bu ele koyayım. Oha, dans ederken mi vurdu lan?
Vurma lan vurma, bekle. Sen vurma minyonlara. Lan vurma.
Vur. Aha. Geldi. Deli. Daim beyandı. Aa, tutuyordu lan. Astır kaç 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 kaç.
Bak minyonlara vurma Cemal abi, alamıyor minyonları.
Söylesene, ne düşünüyordun?
Aa, sen minyonları kesince zaten bana da geliyor ki.
Yo, sana gelmiyor. Item'dan dolayı geliyor olabilir ama.
Oha. Ne kadar uzun mesafe o. Hocacım.
Adam headshot attı sana. Gel. Heh, bak bana can bastın.
Alsın o zaman. Oğlum adamlar daha bir level lan, gelmek istiyorlar. Gel gel. Gel ağzını kırdım. Gel kardeşim. Kardeşim Mysterious. Oha.
Biraz ağzın çalışsın.
Ne dedin dedim mi? Ya sen harika bir şeysin.
<laughs> Sen nesin ya?
Kral. Bak şimdi iyi izle.
Ben Vastaya'yım.
Yes. Tutturdum hocam yine.
Bak. Ya, bana can bastın.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Sana ben görmeden mi cam basıyorum bu arada? <laughs> Keseriz lan biz bunları.
Vur vur. Ah be.
Olsun olsun. Güzel başlangıç. İlk defa Rakan oynuyorum bu arada arkadaşlar.
Rakun.
Dönebilir miyim Rakan?
Haberiniz olsun.
Bak çocuğum.
Ben bunun W'sunu çok sevdim ya.
Vurma çocuğum. Efekan yapma.
Şu tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes sen, tövbe.
Muhtemelen şu an montajda koydum onu.
Bak şu kristaller patlayınca pat vur bir tane.
Bu ne lan etrafında?
Gördün mü?
Oha, bu nereden geldi oğlum? Ay koru beni. Koru beni aslan parçası.
Lan lan ne yapıyorsun? Lan çık. Ah be.
Ya tam da alıyordum ha.
Oğlum bak öyle minyon altına girme.
Evet, yanlışlıkla kule altına girdiğimin farkındayım arkadaşlar.
Hatta emin olmak için
Adam kule altındayken atma. Dandik bir kutudan besleniyor.
Öyle diyor. Ben çıkıyorum, bende çok ping var.
Kaç? 30 mu?
Yok lan ne 30 20.
Oh oh. Ork bana yapacak şimdi.
İyona'nın işgüzarlığı yüzünden isyan ettik.
<laughs>
<laughs> 5 ping alan, 0 ping alan var mı acaba
WR W
Başımı gidiyorum.
ya?
Nereye mi?
Benim adam neden tek şeyden gidiyor? Al sana dur can bas.
W R W.
CTRL dans ediyorum. E'mi açtım reis.
Bak E'ni deneriz şimdi. Bana kalkan veriyor senin E'in. Eğer bana atarsan.
Of.
Kendine de atabilirsin sanırım E'ni.
Çok iyi. Abicim mükemmel doş atmadım mı ama?
Abicim.
Hocam yaklaş.
Bak gördün mü?
Kim lan bu?
Lan uzak dur benden. Bana yaklaşmayın. Bitkinliğini sen hiç kullanmıyorsun Cemal abi. Mesela geçen elde hiç kullanmamıştın.
Ne, Blitzcrank mi?
Hayır lan. <laughs> Var ya, Blitzcrank ne alaka? F'de olan.
Öyle dedin.
Bitkinlik Blitzcrank ne alaka?
F'de. Ha. Blitzcrank duydum lan. Niye bilmiyorum.
Benim canım yine çok azaldı. Bak mesela gel yanıma.
Çok seri atıyor ya.
Gelsene bir yanıma. B'ye bas.
Can basayım. Onu satayım.
Evet bak B'ye basınca Morgana'dan stun yiyoruz.
Görmüş olduk. <laughs> Gel lan. Artist.
Aslında Q tuttursan çok güzel olacak ya. Bana can basarsın.
Al o zaman.
Ben Q bu kalkan.
Olsun. Kalkan basmak önemli.
Bir Q tuttursana şunlardan bir tanesini.
Dur Morgan. Gel buraya aslan. Aa minyon senin ağzını burnunu. O iyi doçlamaya çalışıyorum ama olmuyor bu.
Dans etmeyeli ne kadar oldu?
Xayah bir sorunumuz var galiba dedi.
Ben arkandayım.
Sana sesleniyorum.
Ben arkandayım diyor benimki de.
Amerikalı.
Amerikanyalı.
Aa bizim reis geldi gel. Na Oğlum bu master değil mi?
Evet.
Ne yapıyor burada? Bak çimenin arkasında olabilir abi.
Bugün herkese gıcığım.
Değilmiş. Al o zaman sen bu Q'yu. Aa! Yetişmedi.
Sen LeBron James misin? Oradan nasıl tutturacaksın?
Aa! Tuttu mu? Yok.
Tuttu da beni kurtar. Tamam çık çık. Kaç.
Allah kahretsin öleceğim. Oo! Oo!
Tüpük tüpük.
Oha! Oha! Topuk! Hocam. İki kere öldüm ben çıkıyorum ya.
Hoca.
Çok kötü oynuyorum.
Tamam görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben çıkma dur bekle.
Oğlum oynayamıyorum ben bu adamı ya. Ya da karşı takım çok iyi.
Karışacak gibi.
Zaten ilk oyunumuzda biliyorsunuz oynayamadığım dile getirmiştim. Kaybettiğimiz maç. Ama şimdi kazanıyoruz. Al hocam sen şu minyonları bir kes.
Lan vursana, sen ne yapıyorsun?
Nerede oğlum bu?
Beni bırakıp gitme.
Oho.
Bir sessizlik oldu.
Biraz ağzın çalışsın.
Kapattın değil mi videoyu?
Sinirlendim de biraz. He?
Kapattın mı?
Yo, video devam ediyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, buradayız, bir yere gittiğimiz yok.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Kuzen bak, dans edeceğine mesela şu an Q tutturabilirdin. W atabilirdin.
Ya bak gördün mü? Ama o dodge bir fena. Mesela şunu da izle. Aa, bir ulti basacağım da yakın değiliz hiç. Ananı satayım.
Bölebilir miyim Rakan?
Ya bir 7 level olalım ya hocam. Senin karakter çok estetik hareketler yapıyor ha.
Bugün çok tatlısın.
Ya keşke sen de yapsan o estetik hareketleri.
Yapacağım yapacağım şimdi izle. Nasıl ölüyorum.
Ya sen yapsan ben seni destekleyeceğim de. Yapmıyorsun, ikimiz de ölüp duruyoruz habire.
Göster onlara Rakan.
Az. Tutturamadı neyse.
Bana saygısızlık demiş gerek.
Tan astır. Bak deniyorum tutmuyor yani.
Oğlum W at, Q niye deniyorsun? Adamları mı öldürecek senin Q? Al bak.
Vur işte birine.
Gördün mü?
Ananı Adam beni sabitledi, çok kötü.
Sonra konuşalım mı? O sana özgü Rakan.
Bak gördün mü, en azından bir şeyler yapabildik.
Demek ki birazcık korkusu oynayacağız hocam.
Evet, sen korkusuz oynayacaksın oğlum.
Sabitleme. Gel lan buraya. Tamam bir şey aldık. Bir ivme aldık bence.
Ya o inme vardı da sen de artistlik yapsaydın biraz.
Aklımız başımıza geldi.
Senin karakterin amacı o, atılgan oynayacaksın sen. Öyle habire deneyeceksin, karşıda tank yok.
Ben arkandayım.
Yani karşı taraf deneme tahtası benim için.
Evet, sen vuracaksın adamlara sadece. Ama orada değil, orada değil.
Ama az daha yiyordu.
<laughs> Kule altına giriyor.
<laughs> Geldi. İkisi de geldi. Oğlum Morgana'nın Q'su ne kadar uzunmuş ya.
Evet arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı.
Yağmur mu yağıyor?
Burada yerler ıslak.
Sen lol diyorsun.
Sihirdar Vadisi'nde şu anda hava 5 derece ve yağmur. Sağanak yağmurlu.
Gel gel, sen niye geride oynuyorsun? Sen atılgan oynayacaksın.
Gösterelim.
Heh, ama o zaman değil işte, büyü işlemiyor.
Oha, sabitlendim, ölüyorum.
Sonuçta biz
Fena değil, fena değil. Güzel güzel. Güzel. Bak öleceksin sonra benden bilme ha.
geçen sefer tamamen benim hatamdı.
Aa.
Güzel cevap.
Gel base atalım mı?
Bende hiç kalmadı. Evet arkadaşlar, şu anda 3 ölüm, 2 asistle oynuyorum. Çok kötü.
Bak sen artistlik yapınca ne oluyor? Her şey çözülüyor.
Gelin lan buraya.
Mesela Master ne yapıyor şu anda?
Mesela şu anda ağzına yani. Hatta sana bir kalkan basayım ben.
Beni mi koruyor?
Aslında onları da keserdik de neyse.
Ben.
Gitti. Oğlum bak güzel daha. Bu sefer güzeldik yani.
Aynen de şu minyonlara vurmasan daha güzel olacak.
Yara izleri bence çok.
Vay. Aha. Of. Tam zamanlama ha.
Biraz ağzın çalışsın.
Ya kaçtığım halde nasıl vurdu bu beni? Alırız alırız. Kes. Yes be. Sanırım arkadaşlar bu maçı kazanacağız. Aldık aldık. Oo. Oo çok iyi. Oo mükemmelsin. Sen harikasın. Abi ya yapma şunu ya. Çok az canım var. Ne yapacağız? Keseriz.
Başaramazdım.
Ananı.
Lan ben öleceğim.
Teşekkür.
Ah be.
Sıkıcı.
Öldün mü?
Öldüm.
Sen kimsin lan? He?
Helal lan.
Artist. İntikamını aldım kardeşim. Merak etme, kanın yerde kalmadı.
Kanım yerde değil.
Morgana orada hareketler yaptı. Ben yine artistlik yaptım.
Bugün sakin ve huzurluydu. Bozduğun için sağ ol.
Bak dedim oğlum sana artistlik yapacaksın.
Artık bu terimi... LoL'de artistlik yapıyoruz. Video başlıyor.
Terbiyesiz arkadaşları susturuyoruz.
Şu Master'ı şeyi de alırız aslında.
Aa geliyorlar bak bak.
Master nerede? Mysterious. Gel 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 kardeşim gel. Oo mis gibi. Oh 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 oh.
Oha lan ben nasıl kestim onu?
Oo Morgana abuk subuk hareketler yapıyor.
Bölebilir miyim Rakan?
Şunu kessin biri. Oğlum kaç kişiyiz biz?
Lan yardım. Ölüyorum lan.
O bizim Master oynamaya başladı.
Hiç ölmemiş lan.
Dı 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 kartı bloke
Yoluma kimse engel koyamaz.
O bak 7 asist olmuş.
ya. He?
Tamam ben başladım. 7 asistim olmuş. Ben başladım.
Burası kötü bölge.
Bak ilk başta karakter öğrenene kadar bir 3 kere öldüm. Benim yüzümden sen de 4 kere öldün. Şimdi başladık ama.
Yaşasın.
Taktiği çözüyoruz yavaştan ya sanki.
Ben de rakip red'i çaldım. Ha, Rakan senmiş.
Sen bana ne demiştin?
Ne demek?
Support'un amacı asist. Sanki öyle bir şey demiştin.
Beni korumak. Hı, senin amacın.
Aha 10 olmuşum lan ben de.
Bugün çok tatlısın.
O zaman şunlara bir şöyle bir sürpriz yapayım mı? Neyse gerek kalmaz bu.
Bak şimdi.
Şu kuleyi de alalım mı reis?
Sen o kuleye o rün şeyini yap. Ben de böyle vurayım.
Vur! Vur!
Bak ben de 913 vurdum.
Abi keseriz lan bunu. Aslında ama.
Göster onlara Rakan.
Gitti. Yes be. Kuleyi minyon almış. Bizim Master Yi de fena oynuyor. Arkadaşlar ekip fena. Oha lan gel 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 gel. Gel gel gel. Ağzını kırayım.
Kim var lan orada?
Morgana var gel. Şurada.
Ama öleceğim şimdi ben. O Morgana umarım bana...
Ben de öleceğim şimdi.
Ha gel gel. Tamam, Morgana gitmiş. Tamam sen bunları elleme, ben biraz can çalayım buradan.
Sen birazcık çalış. Ben de bir base atayım. Arkadaşlar bu maç kazanıyoruz be. Aa mide yardım.
Oraya ben yardım edersem Alican diye bir şey kalmaz.
Ben gidiyorum.
Hepsini almak istiyorum.
Bekle bekle beni bekle.
Oha bizim bütün ekip daha base'den çıkıyor oğlum.
Konuştuğum insanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
Gel gel sen bizim... Aa, Viego gelmiş lan. Bizim mid kulesine açmışlar.
Bir tane 11 level 11 level bir tane kılıçlı var.
<laughs> 11 level kılıç. O Viego işte.
Kim bu?
Dans etmeyeli ne kadar oldu?
Oo Gatri. Ne yapıyorsun? Minyonlara takılıyorsun galiba.
Lan.
Sağ ol canım.
Aha.
Hı?
Ben
Aha.
WR W2.
arkandayım.
At W'nu.
After.
Okuyanlar bilgiyle güçlenir.
Atsaydın keşke ya.
Yetişir miyiz?
Şuraya at. Ah be.
Onunu satayım. Asist verecek mi lan acaba?
Çok yorgunum.
Nereye gitti o?
Burada.
Herkes benden medet umuyor.
Helalsin. Ben sabitlendim oğlum, ölüyorum. Oğlum kule öldürdü beni ananı. Aa! Morgana al kanka. Ben zaten öleceğim belli, gideceğim ben. Bari sen yap faydalan bundan aslanım.
Bak ben olmasaydım bir şey yapamıyordu. Abiniz azalttı onların canlarını.
Nereye Q attım ben ya? Abuk subuk bir yere Q attım.
Zaferi daha.
Oğlum bizim Master 11 adam almış.
Hadi. Önce dikkatlerini çek. Aa giriyoruz mu?
Nereye?
Beyze.
Lan ben neyden yedim onu?
Morgana atıyor sürekli.
Yok yok, Morgana da atmadı.
Kim attı?
Bilmiyorum ki işte. Çözüm.
Oğlum biz midde değil miydik en son? Geldim. Ananı avradını satayım.
Ananı avradını. <laughs> Sen vur vur. Ah be, sen de sersem şey olmuşsun.
Güzel, ben de öldüm.
Arkadaşlar size şöyle bir müjde vereyim. Sipariş ettim. Geliyor artık videolar yakında.
Gelsin.
Beklemede kalın.
Biz ADC geri dönüyor muyuz? Alta.
Yok, ben ejderha almaya gidiyorum. Tamam, son ejderhayı da alacağız. Ejderha.
İşte ya.
Seninle bu yolun sonu ölüm.
<laughs> Okul sırası gibi.
Anam.
Kardeşim çok iyi oynadık. Oğlum çok iyi oynadık.
Güzel.
Alıyorum. Ah be.
Ölüyorum.
Kesersin.
Öldüm.
Ölüm aslında güzel bir tatil oldu ama güzel olan her şey gibi uzun sürmedi.
Abi biz alırız bunları. Bu muhabbeti bilmeyenler bu arada ileride söyleriz belki.
Ne? Ha.
Mevzusunu.
Ben de bilmiyorum ki.
Oğlum bir dakika, ben nereye gittim?
İsmim
Oha.
Gel gel al bota gel.
Hançer.
Karşı base'e gidiyormuşum az daha. Kendime kalkan basamıyor muyum ya?
Sen bota gel oğlum, yerler orada seni.
Geliyorum.
Vur bir tane kuleye. Heh. Gel inhibitörü alırız.
Yapıştır hocam.
Aman aman.
Hocam geldi.
Alfaya Şelalesi'ni hatırlıyor musun?
Bu kılıçlı kim?
Bir ara tekrar gidelim.
Allah kahretsin bunu. Oğlum ne yaptın? Kestin mi adamı?
Yok, kesemedim. Menzil yetişmedi.
Bizimkiler baksana midde kapışıyor. Biz burayı hafiften alıyoruz ha.
Ne düşünüyordun?
Oo bir dakika.
Evet.
Oğlum vursana şunu.
Astır ananı satayım. Oo.
Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oo.
Oğlum iki tane kule açtık. Takımın bize minnet duyması lazım. İki inhibitörü de açtık.
Bizimkiler ne yapıyor?
Atlarla işim daha
Oğlum ben hiç item almadım.
Ben üst koridora gidiyorum.
Dur. Bir şeyler alayım.
Direkt item tamamlıyor. O direkt iki tane item tamamladı.
Ya işte biz böyle. Oha gir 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 gir. Onunu satayım.
Jilet gibisin aşkım.
Gir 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 gir.
Ben sana nasıl seslendim buradan oraya?
Oğlum bir yerde birinin kılıcı düşmüş yere.
Aha. WRW çık burada.
Manyak gibi gidiyoruz oğlum durmadan. Ne biçim bir geri vites yok bizde. Oo ortada bir kapışma var, gel. Gelmeni öneririm. Oha. Oh. Oo. Ya savaş anında neden kurtlar geliyor bir durun. Mordekaiser bir şey attı orada.
Hey, bana burada lazımsın.
Kurtların aşkı hırr.
Neyse tamam, sen o taraftan git.
Oo. Oo kardeşim.
Kimse beni kontrol edemez.
Tabii edemezsin.
Ben oraya gelmeyeyim. 4 kişisiniz zaten. Alamazsanız sıkıntı.
Aynen aynen. Kule kurdu lan.
Büyü kolayca yönlenilen uslu bir dere değil.
Full takımca geziyoruz ya.
Aksine başına buyruk ve hırçın bir deniz.
Bu ne böyle ya?
Ben de buradan kule açayım.
Biz neden şu an adil? Lan manyak mısın? Kuşlar ölecek.
Ah be, ölmedi.
Yok artık.
Kuşlar.
Benim hatam ama ya.
Ejderi kestik. Ben nasıl belirtiyorum burayı?
Geliyorum. G'ye basıp onun üstüne tıkla.
O Warwick geldi. Geldim geldim geldim. Yardıma geldim. Onu satayım. 3.
Onları oyala.
WRW çık.
Ya senin Teemo şimdi seni.
Gel gel base atalım, sadece ikimiz kaldık.
Beni bekle.
Oğlum vurur gel.
Teşekkür ederim tatlım. Xayah kaçar.
Oha bunlar çoğaldılar dur. Evet midde büyük bir kapışma ve ne oluyor böyle? Çözemediğim şeyler oluyor. Gel gel gel. Oha Teemo ışınlandı.
Bir adamlara yaklaşabilsem ben de bir şeyler yapacağım ama.
Sen benim şansım.
Güzel güzel güzel. Of.
Gel gel oyunu bitiriyoruz.
Geldim. Morgana'ya bak. Artık bana Q tutturamıyor. Ağzını kırayım. Her kule bana bakıyor ya. Yok böyle bir şey ya.
Ah, ah, öleceğiz öleceğiz.
Ölmeyiz ölmeyiz ölmeyiz.
Öldük, ben öldüm bile yani.
Öldük. Oha. Bir şey söyleyeceğim. Ormanda Morgana var ha. Bak geldi mi de şimdi. Şunu keselim bir.
Benim hiç can çalmam yok ya. Kanıtlamış çıkmıyor.
Bak istemiyorsan
Bak kalkan işe yaradı ha.
ama benim için buradasın.
Ne yapıyoruz? Oo.
Benimle mutlu musun Rakan?
Gel gel gel. Oha. Oo. Yardım. Çok iyi. Keseriz lan onları da. Şş, Master iyi oynuyor ha.
Bitirelim bakalım oyunu.
Aa, ben olmadan aldınız. Ekipte ben yokum.
Aa, evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın be.
Görüşürüz.